Nerede? Levye nerede? Senin direksiyon zangır zangırdır.
Ne?
Toprakta diyorum zangır zangır oluyordur.
Yo ben o kapattım ya.
Niye?
Her şeyi kapattım ben yanlışlıkla. <laughs>
Al işte. Bana koyayım hissiyat veriyor ne güzel. Yetişeceğinizmiş.
Mert'in göt deliğini birazdan sikeceğim, onu istiyor.
Ne oldu lan?
Mert işte.
Yağmur başladı lan. Kutay benzin almayacaksanız direkt git bence. Oradan dönmenin bir anlamı yok. Mert nerede lan?
Bilmem, arkada olan sensin.
Ben görünmüyorum arkamda.
Mert. Mert info.
Mert ses de vermiyor mu?
Öldü galiba, devam.
Burada durma, burada durma.
Ay yağmurunu.
Şurada dönelim de Mert'i bekleyelim bari ama.
Sen deli misin lan?
Hı?
Oğlum silah zoruyla falan mı oynuyorsun lan?
<laughs>
Kim?
Oğlum bu kadar saat Fortnite mi oynanır lan?
Ha geldi Mert.
Ne kadar saat?
Ne bileyim 7/24 <laughs> yani günün her saati.
Fortnite mı?
Günün her saati ama.
Kardeşim Fortnite oynamazsam Mustafa'yı sikecekler dediler. Mecburen oynuyorum.
Mert geldi, kendini belli ediyor. Sen devam et.
Lan Mustafa el freni çekip yanla lan.
Yok ki.
Bu önümü görmüyorum uzun açık olsa bile. Musta.
Ha?
Uzun açık olsa bile önümü görmüyorum ha.
Nasıl la, ben görüyorum.
Ananı sikim.
Sana yine kötü tır vermişler Mert.
Tavan olsa ki amına koyayım.
Hı?
Saat kaç bu kadar bağlı.
Babanın kemiğini sikeyim, durmadı tramı.
Ay bak.
Hı?
Lan kaza mı yaptın lan? Kaza mı yaptın enayi?
Küçük bir ters şeritten çarpma olayı yaşadık, hiç önemli değil, devam edelim.
Lan çıkmasaydın.
<laughs> İki aileyi öldürdüm. O değil, arabaya tersten çarptım, %3 hasar yedim ama.
Oğlum gece çok iyi burası ya.
Buna koyacağım şimdi, koyacağım freni, taklaya attıracağım, onu istiyor. <laughs>
Oğlum güneş koysana lan.
Evet. Emir fark etmedi, ona şaşıyorum ben. Gözü bozuk amına koyayım Emir'in.
Ne anlatıyor lan yine yara kafası. Oh kırmızıya geçtin yazdım kardeşim 2000 lira.
Ne kırmızısı oğlum, sarı yanıp sönüyor, gör gözünü sikeyim.
Ya tır
<laughs>
Yavaş geçti yani ışık gerizekalı Emir.
Onu biliyorum beyin amcayı senin ehliyetin biliyor. Sıkkırı.
En azından biliyorum kardeşim ben.
Ananı sikeyim.
Ne kadar kaliteli bir tartışma.
Ver yanı. Ver yanı. Ver yanı lan. Ver yanı. Gir göbeğe de. Of ah ah.
Ne sokuyorsunuz oğlum çocuğu?
Şey yapsana.
Tamam tamam sikmeyeceğim tamam.
O Dominic Toretto'nun müziğini açsanız.
Kutay yine bastı gidiyor amına koyayım. Kafasına göre. Hiç beklemiyor.
60'la gidiyorum lan.
Lan Musa kaçınan gidiyor lan.
Motoru yakacağız amına koyayım.
Yerleştir yerleştir yerleştir.
Oğlum durmuyor lan.
Oo.
Korktun değil mi usta?
Ben dedim vurdu dedim ya, saldım ama.
İlk başta durmadan oynuyor mudur?
Biliyorum, fark ettim zaten. Arkadaşlar aramızda 1 kilometre olacaksa niye biz birlikte tır sürüyoruz?
Yani siktiğim Trakya'lısı beklesene.
Trakyalı amına kodumun, dursana bir köşede beklesene.
Hocam Trakya'danın hepsi aynı amına koyayım. Sikeceksin atacaksın bitti.
Bunları bir sikeceksin, bir sikeceksin.
Oğlum Arge'de de otobüse geçiyor. Şey kamyoneti.
Ya götüne yüzlük rakı sokarım sus.
İyi.
Vallahi olur amına koyayım. 600 lira amına koyayım.
Trakyalı kırmızıya denk gelmiş.
Yani bana kalacaksa sokabilirsin yani.
Trakyalı niye kırmızıda geçiyor?
Çakalın kamyoneti vur vur vur.
Dur oğlum, önümde polis var. Mert arkadan çarpan geri zekalı sensin değil mi?
Vallahi çarpmadım ki.
%1 hasar yedi Dorsen piç.
Oğlum ben nasıl yemedim?
<laughs> Götümü açayım götüme gir Mert amına koyayım. Biraz gelişesene.
Ne geldi?
<laughs> Trakyalı yürü lan.
Devam et. Devam et oğlum, hep ben önden gideceğim.
Ya şu yolun kenarında duran ibnelere uyuz oluyorum ben.
Musta amına koyayım ben nasıl geçtim orada?
Bilmiyorum ki.
Şimdi ETS'de NPC yok değil mi ETS'lerde?
Kimini ve posunu bana veren şirketin amını sikeyim. Sen niye yavaşladın lan? Baba baba ruh hastasına bak. Oğlum senin götünü sikerim bak. Ne diyorsun şurada? <laughs>
Mustafa Mert sikmeden önce gidip frenlerine baktır amına.
Oğlum yağmurdan kayıyor tır baksana. <laughs> Yağmurdan kayıyor tır diyorum, sağa sola kırıyorum. Sikerim amına koyayım.
Gösteriyorsun işte.
Mert Mert Mert. İnersem aşağı ırzını sikerim bak. <laughs> Önüme kırdı pezevenk ya.
Kardeşim çek el frenini. Çıkar levyeyi.
Lan ırzını siktiğim ırzını.
Adamı tost yaptı oğlum.
Sana diyorum bak, sana amına koyduğum.
Oğlum sen de onun önüne kırsan amına.
Dorsa hasar yedi, siktim seni Mert.
Evet işte olmaz demiyorsun ha.
La oğlum.
Çarptı mı?
Yok son anda kurtardım.
Ustaya araba çarptı.
Araba arkadan giriyordu bana.
Mert sandım kanka, el freni koydum.
Kör oldum amına.
Sikeceğim selektörünü şimdi.
Amına koydum bunu geri zekalı ya.
Aynen kesin Instagram'da takılıyor bu ibne. Bu aralar o moda oldu ama.
<laughs>
Utan şu hız limitini aç sikerim bak. <laughs> 120 ile gidiyorum piç.
Amına koduma.
Ne yapıyorsun oğlum? Abi sikeceğim ben bu çocuğun uzunlarını. Gözüm ağrıdı amına. Mert. Allah Allah.
Bir şey misal veriyorum. Sen gittin mesela Mert'in sol arka tekerleğinden doğru asıldın Mert'e. Ne olur?
Amına koyayım teslimat yerine geleyim bıçaklayacağım pezevengi.
<laughs>
Allah Allah. Ay ay.
Parmağım vardı.
Oh biraz da senin şu selektörü gözüm ağrıdı. Amına koyayım. Gene geldi ya. Nasıl bir uzunmuş amına koyayım 500 metre öteyi gösteriyor.
İbne 206 neonu taktırmış. Mustafa ne yap biliyor musun? El frenini çekiyorsun.
Kutay yakınlaşıyorsun. Irzını sikerim.
Bak beni el frenini çekiyorsun. Bir anda sola kırıyorsun direksiyonu. Sonra arabadan iniyorsun o ara. Araba dönerken. Mert'e levyeyi fırlatıyorsun, geri biniyorsun arabaya.
Allah tır, aynı şirketin tırı. Yarrağı ya.
Ya.
Eyvah göründü, uzunlar görünmeye başladı.
Allah'ım gene geldi ya. Oy. Abi bir daha gece yolculuğu yapmaya kurban olayım. Benim gözlerim ağrıyor.
Gerçek de olsa var ya sikmişler lan amına koyayım ya.
Senin var ya amına koyduydum ben çoktan da.
Berlin düştü.
Geldik sabret.
Berlin düştü. Berlin düştü.
Berlin duvarı GG moruk.
Gelmişken kill hakkını görelim.
<laughs>
Mert yine soldan dalacak gibi.
Tabii ki oğlum ya. Kırmızı kırmızı reis hak getirir. Katil amına koyayım.
Şirket bunun yüzünden batıyor amına koyayım.
Gir dibine, gir dibine bas kornaya. Sarı yanar yanmaz. Gir dibine biraz daha gir. Bas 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 kornaya bas.
Oğlum İstanbul'a gelince yapmamız lazım doğru.
İşte gerçek bir maganda oldu. Ama virajda da içeriden girip sıkıştırman gerekiyordu onu.
Ananı sikeyim tur kayıyordum.
Ya bunun eline kim verdi şu tavırı amına? Önce sağ sonra sol kardeşim. Hiç bu arabalar izlemedin ama.
Oğlum ETS bildiğin çöp çatır oyunu oğlum.
Gördün mü? Önce sağ sonra sola kırdım.
Ben ben hızım.
Ben hızım. Hız. Önce sağ sonra sola. Emir şimdi park etme nasıl yapılmaz sana onu göstereceğim bak şimdi iyi izle. Yarım saat uğraşacağım bir yere gelene kadar.
Yavaş gel amına koydum.
Oğlum ne yapıyorsun orada sen?
Ben de sokmaya çalışıyorum.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Evet sayın seyirciler, Mustafa şu anda park yerini gördü. Bu kadar gördü sadece. Başka bir şey yapmadı.
Oğlum içeride çarpışma açık ondan dolayı içeri giremiyorum.
Oyun kastı.
Otay sen nereye girmeye çalışıyorsun?
Şuraya.
Oğlum tırın dışından park edeyim yapamadım amına koyayım.
İçeriden daha kolay bu arada.
Mustafa şu an beni dinlemeni istiyorum.
Evet.
GTA San Andreas'taki yaşlı adamın evinden hani bomba çalıyorduk ya, o görevi hatırla, o şekilde park et buraya hadi.
Evet. Aa, izle. Sadece izle. Şu bir park etsin Mert mi?
Eyvah eyvah.
Önce sağ, sonra sola.
Hı?
Hadi Mustafa Cadillac gibi uç, BMW gibi sok.
Kardeşim ben DAF gibi uçar, Iveco gibi sokarım şu anda bekle.
Hayda.
Neyse ki Volvo'yu.
Mert fark ettin mi lan?
Oğlum videoyu izliyorum şu an oğlum.
Gel gel içime gir.
Lan sus amına koyayım şimdi senin.
Ben girebilir miyim?
Dur oğlum, o şu an GTA görevini düşündü. Formunun zirvesini yaşıyor.
Sokamıyor. Öne kadar.
S.